Tamam. Çok kıymetli e, basın mensupları, öncelikle toplantımıza e, hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
E, bugün sizlere e, Çanakkale Boğazımıza ilmek ilmek işlenen bin dokuz yüz on beş Çanakkale e, Köprüsü ve bunun Marmara bölgemize ve buradaki illerimize olan etkisiyle ilgili bilgiler aktaracağım. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılması Bursa şehrimiz dahil bölgemizde büyük bir heyecan ve sevinç uyandırmıştır. Bölgemizin ticari dinamiklerini harekete geçirecek olan bu mega proje hem zaman tasarrufunu, bununla birlikte de yakıt tasarrufu sağlayacak olan bir projedir. Lojistik artık ticari faaliyetlerin olmazsa olmazı. Ülkemizde ve Bursa şehrimizde de ürünlerin ve ham maddelerin taşımacılığının büyük bir kısmı karayolu taşımacılığı üzerinden yapılmaktadır. Bunun için milyonlarca sefer düzenlenmektedir. Bu seferlerin büyük bir kısmı İstanbul güzergahı üzerinden Balkanlara ve oradan da Avrupa'ya ulaştırılmaktadır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılması İstanbul haricinde taşımacılık yükünü hafifletecek olan yeni bir güzergah oluşturmaktadır. Bu kazanım inanıyorum ki Bursa'mız dahil bölgede bulunan bütün illerimizde taşımacılıkta da yeni bir sinerji oluşturacaktır. Ülkemizin en büyük altyapı sanayilerine sahip olan Bursa şehrimiz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü güzergahını taşımacılıkta en iyi ve doğru bir şekilde değerlendirecektir. Bu büyük avantajdan yararlanmak isteyen müteşebbisler yeni firmaların açılması için düğmeye basacak, arkasından da yeni yeni organize sanayi bölgelerinin hayat bulmasında bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü öncülük edecektir. on beş milyardan fazla ihracatı bulunan Bursa şehrimizin için bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü artık Avrupa'nın anahtarı konumunda olacaktır. Bursa'mız ticari potansiyeliyle bu mega projeden en fazla istifade eden şehirlerden biri haline gelecektir. Kıymetli basın mensuplarımız, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu Ege ve Güney Marmara bölgelerindeki kırk bir milyar dolarlık ticarete köprü vazifesi görecektir. Bölgeden Avrupa'ya doğru hareket eden bir buçuk milyon tırın her dördünden bir tanesi asrın projelerinden biri olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü üzerinden geçmesi beklenmektedir. Feribot ile yetmiş dakikada geçilen ancak saatler süren bekleme süreleri ve Olumsuz hava koşulları sebebiyle iptal edilen seferlerden dolayı şimdi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılmasıyla birlikte bu yetmiş dakikalık süre altı dakikaya inmiştir. Diğer taraftan Malkara Çanakkale Otoyolu'nun Gebze-İzmir Otoyolu'na ba- ve Balıkesir civarında bağlanmasıyla birlikte İzmir, Aydın, Antalya gibi turizm merkezleri ile Avrupa ülkeleri arasındaki mesafede kısalmış olmuştur. Şunu ifade edeyim ki İzmir'den ihracat ürünü taşıyan bir tırın Avrupa'ya açılan Kapıkule sınır kapısına ulaşması yedi yüz kırk altı kilometre ile yedi saat yirmi dakika almaktadır. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprümüz ile bu mesafe yüz elli kilometre daha kısalmış. Aynı zamanda lojistik yapan firmalara da iki saatlik bir zaman kazanımına olanak sağlamıştır. Bu zamanda yakıttan da tasarruf demektir. Yine bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün bulunduğu noktaya baktığımızda bir lojistik koridor üzerinde yer aldığını görüyoruz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün bulunduğu koridor Avrupa aksında önemli bir yere gelecektir. Özellikle Yunanistan ve Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya açılım için çok önemli ve tercih edilen bir koridor haline de gelecektir. Üretime, sanayiye ve turizme katkısı düşünüldüğünde bu milyarlarca lirayı ülkemiz ekonomisine kazandıracak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün etkileri ve katkıları inanıyorum ki zaman içinde herkes tarafından çok iyi anlaşılacaktır. Şimdi bize düşen bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi dev bir projeyi Bursa'mızda en verimli, avantajlı bir şekilde değerlendirmek olmalıdır. Bunun için gereken yatırımlara bir an önce başlanmalı, Bursa dahil bölge lojistik bir üst haline getirilmelidir. Bu mega projeyi ülkemize kazandıran milletimizin adamı, liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımıza ve yüklenici firmalara, emeği geçenlerin hepsine şükranlarımızı arz ediyoruz. AK Parti olarak asra damga vuracak mega projelerle aziz milletimizin gücüne güç katmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla. Teşekkür ediyoruz.